Yaklaşık 3 senedir tadilatta olan İstanbul'un simgelerinden Ortaköy Camii 6 Haziran'da tekrar ibadete açılacak. Ayrıntıları A Haber muhabiri Coşku Belet ve konuğundan alacağız şimdi. Coşku, sizi dinliyoruz.
Caminin restorasyon çalışmaları tamamlanmak üzere. Şu anda da çalışmalar devam ediyor. Cami ile ilgili son durumu hemen yayın konuğumuzdan alacağız. Vakıflar Bölge Müdürü Sayın İbrahim Özekinci. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Restorasyon çalışmaları 3 yıldır devam ediyor diyoruz ama böyle mi planlanmıştı? Sanki daha kısa sürede bitirilecekti, değil mi?
Doğru söylüyorsunuz. 1,5 yıl düşünülmüştü. 3 yıla çıktı. Maliyet olarak da 3 milyon TL öngörülmüştü. 7 milyon TL'ye çıktı. Niye böyle oldu? Büyük Mecidiye Camii gerçekten geleneksel mimariden barok üsluba geçişin bir kırılma noktası. Gerçekten kalem işleriyle, altın yaldızlarıyla, süslemeleriyle, demir işleriyle, ahşap işleriyle çok özellikli bir cami. Ondan dolayı restorasyon süresi uzadı. Özellikle taş cephelerimizde yıpranma fazlaydı. Çünkü deniz kenarında nem ve tuzdan etkilendi. Cami içerisine girdiğimiz zaman işte kalem işlerimizde yıpranmalar söz konusuydu. Onlarla ilgili bilim kurullarımızın nezaretinde çok ciddi bir çalışma yapıldı. Ve kalem işleri gerçekten harika. Kubbemiz ve etrafındaki şutuk sıvalar dediğimiz sıvalar, mermer taklitleri, bunlar özenle böyle bir cerrah titizliğiyle yapıldı. Tek tek elden geçirildi. İşte altın yaldızlar.
Evet, şu anda çalışmalar devam ediyor. Biraz mimari çalışmalarla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, gerçekten çünkü süslemesi çok bol bir yapımız. Bunun etrafında gördüğümüz cari güzünlerimizin ve işte bu sütunlarımızın kenarlarındaki yerler hepsi altın varakla yapılmış daha önce. Biz de şimdi onlara uygun olarak altın varak işlemlerini tek tek yerinde monte ediyoruz. Arkadaşlarımız çalışıyorlar. Ne diyoruz? Kuyumcu titizliğiyle yapıyorlar bunları. Minarelerimizin altında demir çiçek motifleri var. Onların hepsi altın varakla yapıldı. Alemlerimiz aynı şekilde. Caminin haremi de gerçekten mükemmel oldu. Mermer işlerinin temizlikleri yapıldı. Alçı işleri tek tek gözden geçirildi. Usulüne uygun olarak tüm onların kalıpları çıkartıldı. Yerlere monteler yapıldı. İşte etraflarına görüyorsunuz altın yaldız işlemleri yapılıyor. İnşallah 6 Haziran Cuma namazında Sayın Başbakanımızın katılımıyla camimizi ibadet açacağız. Ciğer yari güzünlerimizi görüyorsunuz. Onların etrafındaki hem boya işlemleri tek tek elden geçirildi, hem altın yaldızları tekrar yapıldı. Yani elektrik, mekanik, tesisat dediğimiz sistemleriyle beraber bir bütün olarak yapıldı. Şu anda halıları döşeniyor. Artık eski klimaları falan görmeyeceğiz buralarda. Göz Kirliliği yapan. Onun yerine VRF sistem, ısıtma soğutma sistemleri olacak. Yani caminin içerisine girdiğimiz zaman gözü tırmalayan bir şeyle karşılaşmayacağız. Camimizin muhteşem atmosferine güzel bir giriş yapacağız. İnşallah hem cemaatimiz özledi burada ibadet etmeyi, hem yurt içi ve yurt dışından gelen turistlerimiz görmeyi çok arzu ediyorlar. İnşallah Başbakanımızın katılımıyla Cuma günü tüm İstanbulluları açılışımıza bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ortaköy Camii'ndeki son durumu Vakıflar Bölge Müdürü İbrahim Özekinci ile konuştuk. Onun da söylediği gibi Ortaköy Camii 6 Haziran Cuma günü Başbakan Erdoğan'ın da katılımıyla hizmete açılacak.